Hocam eğer uygun görürseniz bir de karın ağrısından bahsedelim. Karın ağrısı son derece önemli bir konu <clears throat> ve birçok kimse tarafından da ihmal edilir. Çünkü hakikaten zararsız olabilen karın ağrıları oluyor. Ne zaman zararlı olduğunun farkına varılamayabiliyor. Bir gün geç gidiliyor, iki gün, hatta günlerce bekleyip de hastaneye gidenler olabiliyor. Karın ağrısı ne zaman bir kişiyi hastaneye götürmeli, hemen bir doktora görünmeli? Ne şekilde olduğu zaman, ne şiddette olduğu zaman?
Tabii <clears throat> karın ağrısı cerrahinin en önemli konusu. Biz talebelerimize ve asistanlarımıza bu eğitim verirken karın ağrısının santral sinir sistemi, periferik sinir sistemi ile ilgisi ile başlarız. Somatik ağrı nedir, işte parietal ağrı nedir, yansıyan ağrı nedir diye gireriz. Ama karın ağrısı hala bir muamma olarak kalmakta. Doktorlar da karın ağrısını çok fazla patognomonik olarak kullanamamakta. Yani tanıya yönelik bir karın ağrısı yok. Karın ağrısı bir kere bir hastanın veya bir insanın organlarına göre dağılmasıyla şöyle düşünmeli. Tabii <clears throat> göbeğin üstündeki karın ağrıları daha ziyade mide ile ilgili olabilir. Göbeğin altındaki karın ağrıları da bağırsakla ilgili olabilir. Ama karın ağrısı içi boş organın tıkanmasına bağlıysa işte biz ona kolik ağrı diyoruz.
Evet.
Onun yansıttığı bize belirtiler bağırsak hareketleriyle artan, bıçak gibi saplanan, daha sonra azalan, tekrar bağırsak hareketiyle ortaya çıkan bir karın ağrısı olarak ortaya çıkmakta. Mesela her iki yan ağrısı dediğimiz karın ağrısı daha ziyade işte böbrek ve böbrekten çıkan idrar yollarının taşla veya başka bir nedenle tıkanmasıyla ortaya çıkabilmekte.
Evet.
O da bir kolik ağrıdır. Orada da yanlarda ortaya çıkar ağrı. Kasıklarda idrarla ortaya çıkan, idrar yapmayla ortaya çıkan ağrılar özellikle bayanlarda işte sistite bağlı ağrılar olabilir. Erkeklerde prostatizme veya benin prostat hiperplazisine bağlı olabilir. Ağrı üzerine işte ansiklopediler yazılabilir, siz daha iyi bilirsiniz.
Estağfurullah.
Ağrının bulunduğu yere göre, arkasındaki organa göre analiz etmek de çok doğru değil. Çünkü bazen farklı yerlerde olup da aynı yerden omuriliğe giren liflerle iletilen organların ağrıları aynı yerde ortaya çıkabiliyor. Biz buna yansıyan ağrı diyoruz. Tabii Mesela göbeğin ortasında başlayıp iştahsızlık, bulantı, kusma, lökosit yüksekliği ve 6-8 saat geçtikten sonra sağ alt kadrana yerleşen ağrı olduğu zaman çok patognomonik olarak akut apendisit ağrısı düşünebiliyoruz.
Evet.
Ama her hastalıkta bu ağrı bize bu şekilde yol gösteremeyebiliyor. Apendiste yakın işte divertikülit ağrısı olabiliyor. Biraz daha solda. Çünkü sigmoid kolonda daha ziyade görüldüğü için. Divertikülit ağrısı olabiliyor solda olduğu zaman. Tabii bir de mesela içi boş organın delinmesine bağlı birdenbire artan ve bıçak gibi kesilen ağrılar olabiliyor. Tifoya bağlı ileum delinmesiyle ilgili ağrılar olabiliyor. Mide delinmesiyle ilgili, ülsere bağlı delinmeyle ilgili ağrılar olabiliyor. Tümöre bağlı, tıkanan tümöre bağlı çekumda yani kalın bağırsağın başlangıcında delinmeyle ilgili ağrılar olabiliyor. Bunların hepsi birdenbire ağrının bıçak gibi kesilmesiyle karakterize ama bağırsak düğümlenmesine kadar giden belirtilerle ortaya çıkabiliyor. Tabii ağrıyı bu kadar kısa sürede belki daha detaylı olarak konuşamayacağız ama aklıma geldiği kadarıyla ağrılar böyle diye düşünüyorum.
Hocam o kadar çok ağrı sebebi saydınız ki yani ağrı konusunda <clears throat> yani doğrusu hakikaten çok hassas olmak gerekiyor.
Evet.
Kişi bir kere hastaneye gitmekten bir kaybı olmaz. Ama önemli bir ağrısı varsa dediğiniz gibi böyle önemli bir rahatsızlığa gidecek ve gitmiyorsa tabii çok büyük kaybı olabilir. Dolayısıyla olabildiğince tabii imkanlar el verdiğince en yakın bir hastaneye doktora başvurup kontrolden geçmesi herhalde yararlı olur.
Çok doğru bir konuya değindiniz. Şöyle ki, tabii insanlar belki eklem ağrısıyla, işte romatizmal ağrılar diyorlar, bunlarla ilgili ağrılarla <clears throat> bir ağrı kesici alabiliyorlar ama belki o an için doktora gidilmeyebilir ama karın ağrısı olduğu zaman biraz bu ağrıyı ciddiye almak lazım diye özetleyebiliriz.
Evet. Daha bize tabii tıp fakültesindeyken bu böyle söylenmişti. Yani böyle kocaman yazmıştı rahmetli Kaya Çilingiroğlu, tahtayı hatırlıyorum.
Evet. Evet, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Akut karın batın ağrısında mutlaka üzerinde durulması gerekir. Çünkü teşhisi zor hakikaten. Gerçi şimdi ultrason, MR, tomografi gibi yöntemler çok faydalı tabii teşhiste. Fakat ne olduğu belli de olmuyor. Bazen apandisit tanısı konuyor. Apendektomi yapılıyor. Yani apendiks denen organı çıkartılıyor. Ama apandisit olmadığı görülebiliyor. Hatta bunun demişlerdi ideal bir oranı var. Ondan <laughs> bahseder misiniz hocam?
Evet, şöyle, o da çok espri konusu olur ama tabii Bir cerrahın %20 negatif laparotomi veya negatif apendektomi yapma hakkı var. Yani %80'ini doğru teşhis edebiliyorsunuz ve patolojiyle uyum gösteriyor ama %20 yanılma hakkınız var. Dolayısıyla akut karın ciddi bir olay. Buyurduğunuz gibi eğer akut karnı veya karın ağrısı olan bir hastanın doktora, cerraha biraz daha fazla görünmesi gerekiyor. %20'de doktorun yanılma payı var. Hatta bir espri tarzında söylenir. Bir cerrahın yaptığı, şöyle arz edeyim, nasıldı? Eğer bir cerrahın yaptığı ameliyatların %100'ü de akut apendisitse, yani akut apendisit nedeniyle ameliyat ettiği hastaların %100'ü de akut apendisitse, o cerrah %20'sini, hastaların daha %20'sini evine göndermiştir, ameliyat etmemiştir gibi derler.
Doğru. Evet.
Öyle bir espritüel bir deyim de vardır.
Doğru. Yani hakikaten ideal oran bu.
Evet.
Yani onu yadırgamamaları gerekir <laughs> hastaların.
Evet. Evet.
Biz de o şekilde öğrenmiştik zaten.
Evet.
İdeal orandaki cerrah %80 oranında teşhis koyuyor. O %100 değil o bu konuda.
Evet. Çok doğru. Çok doğru.
Evet, yanılma payı.
Tabii akut apendisitin, çok özür dilerim sözünüzü kestim.
Estağfurullah.
Akut apendisitin karıştığı hastalıklar var. Tabii apendiks çıkmazsa biraz daha ilerisinde işte bir 60 santim ilerisinde bir mekel aramak lazım. Mekel divertikülü dediğimiz bir hastalık olabiliyor.
Evet.
Bir de jinekolojik ve ürolojik hastalıklarla karışabiliyor. Onun dışında da yani %100'ünün de akut apendisit şeklinde ortaya çıkmasını beklemek doğru değil diye düşünüyoruz.